Diferansiyel denklemler genel bilgiler dördüncü videomuzda ayrılabilir diferansiyel denklemler hakkında biraz bilgi vereceğim. Ee, birinci dereceden diferansiyel bir denklemin integral ile çözülebilmesi için ayrılabilir olması gerekiyordu. Bunu görmüştük. Şimdi ayrılabilir diferansiyel denklem nedir? Bunu ele alacağız. Bir tane de soru çözeceğiz bununla ilgili. Az önce de belirttiğim gibi birinci dereceden diferansiyel denklemin integral ile çözülebilmesi için ayrılabilir olması gereklidir. Peki nedir bu ayrılabilir diferansiyel denklem? Y üssü eşittir x ve y'nin bir fonksiyonuna eşitse, şurada görüldüğü gibi, yani buradaki e, x ve y'nin fonksiyonu ayrılabiliyorsa, yani şu şekilde yazılabiliyorsa, y üssü eşittir fx çarpı gy şeklinde yazılabiliyorsa ya da y üssü eşittir fx bölü gy şeklinde de yazılabilir. Burada sadece x'in bir fonksiyonu veya sadece bir y'nin fonksiyonu gibi ise y üssü yalnız bırakıldığında integral ile çözülebilir. Bunun bir örneğine bakalım. Şuradakini inceleyelim. Ee, nasıl integral ile çözülebiliyor? Y üssü eşittir x ve y'nin bir fonksiyonuna eşitse y üssünü şu şekilde yazılabiliyorduk. Fx çarpı gy şeklinde. Y üssünü nasıl yazabiliyorduk? Dy bölü dx şeklinde yazabiliyorduk. Dy bölü dx şeklinde yazarız. Daha sonra şuradaki g'yi, y'yi de karşıya atıyoruz. Bölü gy eşittir fx. Burada e, dy bölü dx, dx fx'in fonksiyonu karşıda olduğu için karşıya gider dx. Burada dy bölü gy eşittir fx çarpı dx şeklinde bir şey elde ediyoruz. Burada sol tarafta y'nin bir e, fonksiyonu var. Yani y'li terimler sol tarafta, x'li terimler ise sağ tarafta olmak şeklinde ayrıldık. Burada integral aldığımız zaman e, dy bölü gy'nin integrali ln gy'dir. Bunun e, integrali ise yine burada e, x'e f fonksiyonun e, bir olduğunu düşünürsek x'e eşit oluyor. Yani bu şekilde ayrılabilirse integral alabiliyoruz. İntegral ile çözebiliriz. E, sorumuza geçelim. Bu ayrılabilir olmasının bir örneğiydi. Sorumuzda bize demiş ki dy bölü dx, yani e, y'nin türevi de diyebiliriz buna, eşittir dört eksi iki x bölü üç çarpı y kare eksi beş. Bu diferansiyel denklem ayrılabilir mi diye sormuş. Ee, bu diferansiyel denklem ayrılabilir olup olmadığını inceleyeceğiz. Ee, y'nin birinci türevi var burada görüldüğü gibi. Yani birinci dereceden bir diferansiyel denklem. Ayrılabilir olması için şartımız neydi? Ee, y üssünün e, fx çarpı gy veya şu şekilde fx bölü gy ya da gy bölü fx şeklinde hepsinin fonksiyonunun ayrı olması gerekiyordu. Yani ayrı ayrı yazılabilmesi gerekiyordu hepsinin. Burada görüldüğü gibi ayrı ayrı yazılmış. O zaman bu ayrılabilirdir. Çünkü e, İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman burada ne oluşur? Şurada sağ taraf, sol tarafta e, y'li terimler, sağ tarafta ise x'li terimler olur. Şurada içler dışlar çarpımı yapılmış hali. E, kesrin pay kısmında x'li terimler var. Payda kısmında ise y'li terimlerden oluşuyor. O yüzden bu ayrılabilir bir diferansiyel denklemdir. Yani şu formda y üssü, şu y üssü diyorduk buna. Fx gy bölü bölü gy. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman bu şekilde bir, bir denklem elde ediyoruz yine. Bunun diferansiyelini alabiliriz rahat bir şekilde. Diferansiyelini aldığımız zaman da üç çarpı y kare eksi beş, bunun diferansiyeline çıkar. Yani bunun türevin tersi işlemini yaptığımız zaman üç çarpı üsse bir ekleyip üst, bir eklenmiş haline bölüyorduk. üç çarpı y küp bölü üç eksi e, buraya da yine x'li terim şeklinde yazılacak bu da. Eksi beş olduğu için sade bu. Eksi beş x bölü bir yine bir görünmüyor altta. Artı c, bir de sabitimiz var. C bir eşittir dört x eksi iki x kare bölü iki. Şu ikiler birbirlerine götürüyor. X kare kalıyor. C artı iki. Burada burada y'leri yalnız bırakamıyoruz ama kaf, e, y'yi yalnız bırakamayız ama kapalı bir fonksiyon şeklinde yazabiliriz. Bunun çözümü de şunları diğer tarafa yollarız. E, y küp eksi beş y eksi dört x artı x kare artı c şeklinde eşittir sıfır şeklinde ifade edilebilir. Benim ayrılabilir diferansiyel denklemler hakkında e, vereceğim genel bilgiler bu kadar. İlerleyen derslerimizde ayrılabilir diferansiyel denklemlerle ilgili yine sorularımız çözümleri olacak. Hepinize kolaylıklar diliyorum.